Ne oluyor ya? Bu ne ya? Bu benim. Hayda teyze. Teyze verir misin şunu? Aa. Teyze ne korkuyorsunuz benden ya? Ben size ne yaptım? Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen ya? Bunlar ne?
İnsanları uyarıyorum.
İnsanları uyarıyormuş. Bu ne ya? Ver şunu.
Ya sen benim insanları uyarma hakkımı elimden alamazsın.
Ya ben senden özür dilemeye çalışıyorum. Sen ona bile izin vermiyorsun.
Özür dileme sen benden, özür dileme. Böyle aniden alkışlamaya falan başlarsın. Gülme krizine falan girersin. Özür dileme benden.
Ya iyice delirdin sen ha.
Bak burada da var. Hepsini dağıtacağım şimdi. <laughs>
Ver şunları. Allah'ım ya Rabbim.
Allah Allah alın alın bunu da alın. Geri kaçın geri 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 bak orada burada.
Ya ne kaçıyorsunuz? Ha abla kağıdı verdi, ben katil mi oldum şimdi yani? Allah'ım ya Rabbim ya. Merhaba abi. Mahallenin delisi yaptınız beni be. Bir de direksiyon verin bari elime. Şuraya bak.